Meteli günler.
Birazdan. Eli acıyor çünkü Mete'nin şimdi. Eli acıdığı için oğlumun. Yardım edemiyor şimdi bana. Ama birazdan yardım edecek. Mete de. Simsiyah olacak yolumuz, simsiyah. Çok güzel olacak arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Tamam. Sana da bırakıyorum anneciğim. Bizi izlemeye devam edin.
Ama hep sen sürüyorsun.
Yolumuzu bitirelim birlikte. Tamam, şu kalan yeri de sana boyattıracağım işte. Şurayı ben boyayayım. Böyle böyle. Gördüğünüz gibi birazdan bu kalan yerde Mete yapacak. Değil mi anneciğim? Tamamını bitirince görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mete de yaralı parmağıyla boyuyor. Hiç beyaz yer bırakma. Her tarafını boya. Boyadın mı? Evet. Hayır, orası değil. Dur, kenarları. Sen üstünü boya. Kenarlarını ben boyayayım. Gel, değdirme boyayı, bu tarafa gel. Aferin benim oğluma ya. Birazcık parmağımız yara oldu ama neyse. O da anne sözü dinlemediği için. Siz annelerinizin sözünü dinleyin, tamam mı çocuklar? Çok güzel oldu. Bekle, öbür tarafını da boyayacağız burası kuruyunca. Tamam mı? Dur, üzerini değdirme. Boyayı değdirme anneciğim. Hayır, bak kolun oldu. Bekle. Yardım edeyim.
Boya.
Evet, boya oldu.
Kalın boyalı.
Evet. Tamam, bekle. Yardım edeyim ben sana. Tamam, bekle. Damlayacak yere damlayacak. Gel bu tarafa gel. Çok tehlikeli hareketler yapıyorsun. Ben çevireyim sana. Heh. Beyaz alanı. Aferin benim oğluşuma. Şimdi ikinci katımızı boyuyor Mete.
Boya.
Tamam, o boya yeter. Biraz daha sür anneciğim. Biraz daha sür.
Ama boyam bitti.
Tamam, birazcık daha boya al.
Biraz.
Tamam, yeterli. Yeterli anneciğim.